Neyse yarın kes de yiyek birini ya.
La git hepini kestin yedi.
Ha ne var bir tavuk kadar hakkımız yok mu Allah Allah.
Yok vallahi ister hepini kes la.
Sen kessin sen.
Ben kesmem abi ben yemem.
Allah hem yonca toplayak diyor hem de tavuğu kesmiyor.
Ben onu yemem de kesmem.
İki amma yediriyorum.
O dilkilerin yediği var ya. Geç.
Selbinaz olsan keser.
Geçen sene miydi lan? Sekiz tanesini yedi dilki lan.
Öyle mi öyle mi?
He.
Selbinaz olsan mı kesen eline zumara.
Ulan Selvi Nazgil'e neler kesmedim yavrum. Ayağına koy. Ya Nuray dur ya. Ya aklıma düşürme ya.
De de bakayım ne di ben de benim çocuklara ne din kesmedin?
Ya dur ya dur ya.
Bana da kesti ya adam bayrağıma ya.
He kesti canım.
Onu da geri istedi.
Onu da geri,
Vermediniz ki.
<laughs> Bir de verici miydik?
geri de geri istedi.
Yok.
Utanmadı da.
Utanma değil ki. Ya şimdi bak Gökmen. Şimdi şöyle diyeyim.
Hı.
Rahmetli Zeki abimle ikisi de rahmetli.
Hı.
Bak ikisi de. Mekanları cennet olsun baba. Dedi ki kayınoğlan dedi bana bir kuzu vermiyor mu dedi.
Hı.
La dedim Allah Allah dedim. Ne dedim şunu, şunu birini al dedim ya şunu al ya şunu al dedim. Kaç lira diyorsun dedi o zaman. Üç lira mı dediydim. Üç milyon mu bilmiyorum ya. Tamam dedi babam. O kuzuyu aldık dediler.
Hı.
Ya kuzuyu kestiler.
İyi.
Götürdüler bayrağı. Rahmetlik daha vericiydi anam.
Para verdi gelinin ayağına dedi. Da, para dana kesti.
Gel. Laz gelin ayağım işte bir tane aldı kesti işte ne bileyim ben bile.
Dana.
Ondan sonra da anam rahmetlik demiş ki verme demiş niyesin demiş hepine kesti de demiş.
Ne güzel işte ana.
Yani.
İyi.
İyi salla işte.
Oğlum herkesin Ne şeye Mustafa şeye Hacı Ömer'e koyun kesti.
Neyse bir de tavuk kes de bir de şey.
Kız hepine ellezden hepine kestim ya.
Mehmet'e koyun kesti.
Hepine kestim ya.
He.
Hepine kestim. Elle zomarın ayağına kestim.
Zalatan oğluna hiçbir şey kesmedin.
Yok o abim o düyeşliydi ya.
Öyle mi?
Ona bir şey
He.
Ona bir şey etmedi, onun ona şey değil.
O yüzden yani Ebeş Mustafa'ya buradan hele Musa'dan aldık da götürdük dolmuşuna.
Evet.
Goya Zeki'yle konuşmuyorlardı ya.
bizim yok ondan al.
Vah ya gel.
Hı hı.
Kaderimi sikeyim hiç kaderim yok benim.
İyi. Ya şimdi bacın gidici niye gidici?
Bir tavuk keserim.
Kim?
Gelmez gidici ya.
Ellez Osman.
Güle güle geçsin ben niye dedim ki?
Ellez Osman'ın gelininin kemiği varmış dolapta çıkartmış koymuş oraya.
Allah Yunus dayı, sen biraz mı çok seviyorsun beni mi?
İkinizi de sevmiyorum.
Hı, Ne diyor?
İş.
E o zaman Zalacı'nın Emine'yi çok seviyor.
Severim onları.
Sevin tabi. İşte kanı bozuk değil mi? Ne oluyor?
Onlar da küfür yok, yetme yok. Abdestli namazlı kadınlar onlar.
Tamam.
Sen abdest alıyorsun şurada küfür ediyorsun.
O da o da yancı tutuyor diyor Zalaca'da.
Sen bunlar da zaten hiç durmuyor.
Hı?
Salaca da yancızı diyor. Benimle hiç konuşmuyor diyorsun.
Ne? Hı. Avladın hıstasını verin canım siz de.
Istasından başla.
Yunus versin diyor abim ben de vereyim diyor.
Istasından başladım. Ben yine mi göbeğe bir kesilik?
İkimizin de bacısı diyor.
He? Göbeği benden mi kesilik?
Ne yaptı?
Tilyarlıklar tamam. Ben yine de versin.
Tilyarlık ne lan?
Bilmem işte.
Ya.
Bacınız canım.
Ya Nuray beni konuşturma saçmalama.
O zaman size sahip çıkmıyordu benim bacılarım Kayseri'de diyor.
He.
İkisine de kendi versin. Biz de kurtarlarım gönlü böyle.
Yunus dayım iyi sabırlı adam.
Bu dağları bana attı Kayseri dağları kendi aldı.
Diyorum ya iyi hesap. Yunus dayım gerçek iyi sabırlı adam. Senden mi uğraşsın, Serbinaz'la mı uğraşsın, İllez Omar'la mı uğraşsın?
Ne ben niye diyorum ben?
Hiç duruyor mu ki? Adama her lafı sayıyorsunuz, geride adama iş tutturuyorsunuz.
Kendi benim kaburumu sikiyor.
Yunus dayımda da zaten namus olsa sizin işinizi tutmaz.
Sadalatalık istedim istedim kaburumu sikti.
Bazı bacılar var ki küçük kardeş diye kurbanım kardeşim diye şimdi bir ağzından bir daha kurbanım çıkar.
Ee, diyorum ya maaş aldın mı?
Evet, biz niye diyor sana?
O gün Serpmez'de öyle dedim ne?
Maaş aldın mı diyorum. Şu adama 250 lira para verin diyorum vermiyorlar lan.
Ula paraları sikerim dur la. Ula dedim. Kız Serpinaz dedim. Bak bacı dedim. Bak evde bir bacı var ki dedim. Kardeş kurbanım diye şimdi bir daha ağzından kurbanım lafı çıkıyor dedim. Siz o kurbanım diye hep ağzıma sıçıyorsunuz dedim la.
Ama iyice bozuluk, kız araya gir.
Utanmıyorsunuz mu siz dedim.
Elin içinde malamat ediyor.
O gün la utanmıyor musun sen dedim ya. Şikri nazik bak hala dedim.
Ne diyor ya?
Çektim geldim.
Yılmaz ne yapıyor falan?
Ayıp ya. Vallahi ya elde bacı var ki yani kardeş kurbanım diyesin bir daha çıkar.
Ne?
Eller de oy topluyor.
Ulan Allah başa vermesin bunlar var ya bizim başımıza bir iş gelsin.
Ne oldu?
Ulan niye oldu hık öldü de kurtulduk derler.
Mağara oy topluyor.
Yani tınsırmak.
İllez Osman'ın oğlundan oy istiyor.
Allah etmesin, ölecek mi?
İllez Osman'ın oğlundan oy istemiş. Var mı?
Ha.
Biz oraya gidecek, bir yere gidecek de oyumuz belli olsun diye. O da söylemiyor.